Herkese selamlar. Ee, bir tane ilginç bir polinom sorusu var. Güzel bir soru. Ee, bunun içerisinde polinomun yanı sıra aynı zamanda fonksiyon grafiğini anlatacağız. Aynı zamanda türevden bahsedeceğiz. Eşitsizlik çözeceğiz. Sayı dizilerinden bahsedeceğiz. Bir sayı dizisinde sayılar, ardışık sayılar nasıl toplanır? Birçok konuyu içeren bir soru. İlk önce şu hatırlatmaları yapalım. Ee, bir polinomun grafiği. Polinom aynı zamanda bir fonksiyon. E, kökleri varsa bu kökler grafiğinde x eksenini kestiği yerlerdir. Eğer e, polinomun grafiği x eksenini kesmiyorsa onun kökü yoktur. Şimdi şöyle birinci dereceden bir polinom e, grafiği bir doğrudur. X eksenini bir noktada keser. İkinci dereceden bir polinomun grafiği veya fonksiyonun grafiği x eksenini en fazla iki noktada keser veya kesmez. Şu şekilde kesmeyebilir. Üçüncü dereceden bir polinomun grafiği e, x eksenini en fazla üç noktada keser. Şu şekilde bir, iki, üç noktada kesti. Veya iki noktada keser. Bir kökü e, nedir? Çift katlıdır şu şekilde. Veya hiç kesmez. Şöyle gidebilir. Ee, soruyu okuyalım. A bir gerçel sayı olmak üzere Px eşittir x küp artı iki a x artı iki polinomunun eksi üç sıfır ve sıfır iki, eksi üç ve iki dahil aralıklarında tam olarak birer reel kökü varsa P üçün alacağı tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi şöyle grafikte göstermeye çalışayım. Bu polinomun grafiğinin eksi üç, şurası eksi üç olsun ve iki noktasında buralarda dahil, sıfır dahil değil. Tam olarak birer, birer reel kökü var. Eksi üç sıfır arasında bir kökü var. Bu eksi üç de olabilir. Eksi üç ile sıfır arasında herhangi bir değer de olabilir. sıfır iki aralığında da bir kökü var. Örneğin şuralardan geçecek veya eksi üçten de geçebilir. ikiden de geçebilir. Şöyle bir grafik. Peki x sıfır için nedir? Bak x sıfır için y, y'yi ikide kesiyor. Bu şu şekilde aşağıdan yukarıdan gelip şöyle gidebilir değil mi? Şu şekilde bir fonksiyon öyle olabilir. Tekrar yukarı çıkmasın çünkü o zaman dört tane kök olur. Üçüncü dereceden bir polinom üç tane kökü vardır en fazla. Şu şekilde olabilir. Veya aşağıdan gelir. Şunu sileyim şöyle.
Eksi üç sıfır aralığında bir, bir kökü, sıfır iki aralığında bir kök olacak. Şu şekilde gelebilir. Şu şekilde ikiden geçti. Buradan geçti. Tekrar yukarı çıkabilir. üç tane kök var. Acaba şekil bu mu? Şimdi türevden bahsedeceğim dedim. Ee, bir fonksiyonun iki defa türevini alınca o fonksiyonun grafiğinin dönüm noktalarını bulursunuz. Bunun iki defa türevini alın. üç x kare artı iki a, bir defa daha türevini al. altı x. Türevini sıfıra eşitlediğinde bunu sıfır yapan değer x eşittir sıfır değeri. Tablo çizdiğimde en büyük dereceli terimin işareti artı eksi. Negatif bölgelerde iç bükeydi grafik, pozitif bölgelerde dış bükey. Dolayısıyla bunun grafiği bu en son çizdiğim şekilde. Dönüm noktası sıfır. X eşittir sıfır apsisinde bir dönüm noktası var. Şu şekilde iç bükey tam bu noktadan itibaren iç bükeyliğe dönmüş. Bu şekilde bir grafik diyelim. Şimdi bu grafik ne işime yarayacak benim? Bu grafik şu işimize yarayacak. P eksi üç değeri negatif veya en fazla sıfır olabilir. Çünkü grafik eksi üçten de geçebilir dedim. P iki değeri de negatif veya en fazla sıfır olabilir. P eksi üç sıfırdan küçük veya sıfıra eşit. Aynı şekilde P iki değeri de sıfırdan küçük veya sıfıra eşit. Eksi üçü yerine yazalım polinomda. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. Eksi altı a artı iki küçük eşittir sıfır. Bunu bir çözümleyelim. Eksi yirmi beş eksi altı a küçük eşittir sıfır. Buradan ne olur? Eksi yirmi beş küçük eşittir altı a. A büyük eşittir eksi yirmi beş bölü altı. A eksi yirmi beş bölü altıdan büyük değerler. Şuradan bakalım P iki değerini hesaplamaya çalışalım. Sıfırdan küçük aralığını bulmaya çalışalım. E, ikinin küpü sekiz, sekiz iki daha on. on artı iki yazdım dört a. on artı dört a sıfırdan küçük. dört a eksi ondan küçük. A eksi on bölü dört sadeleştir. Eksi beş bölü ikiden küçük değerler. Eksi yirmi beş bölü altıdan büyük. Eksi beş bölü ikiden küçük değerler alıyormuş A. Şöyle yazalım. Eksi yirmi beş bölü altıdan büyük. Eksi beş bölü ikiden küçük değerler alıyor. Şimdi bana sorduğu P üçün alacağı değerler. P üçü bulmaya çalışalım. X yerine üç yazarsak P üç ifadesini buluruz. üçün küpü yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz. üç kere iki altı, yirmi dokuz artı P üçü şurada yazalım. P üç yirmi dokuz artı altı A. Şimdi A bu aralıkta. P üç yirmi dokuz artı altı A. Onun hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışalım. A altı ile çarpılmış. Her tarafı altı ile çarpalım. altı ile çarptım. altı ile çarparsam iki ile sadeleşir. altıyı ikiye böl üç, eksi on beş.
üç kere eksi beş eksi on beş. altı ile burayı da çarptım. Her ikisini çarpmıştık. Eksi yirmi beş. altı a eksi yirmi beş ile eksi on beş arasında. yirmi dokuz ekleyeceğim. yirmi dokuz artı altı a. Her iki tarafa, her üç tarafa yirmi dokuz eklersem yirmi dokuz eksi yirmi beş dört küçük eşittir. Burası ne olur? yirmi dokuz artı altı a küçük eşit. E, yirmi dokuz ekledim. yirmi dokuz eksi on beş on dört. Bu yirmi dokuz artı altı a P üç değeridir. Bunun yerine P üç yazarsam P üç on dört ile dördün arasındaki değerler. dört ve on dört de dahil. E bu P üçün alacağı tam sayı değerleri toplamını soruyor. dörtten on dörde kadar dört, beş, altı nokta nokta on dörde kadar giden tam sayılar. Bunların toplamını tek tek toplamak yerine e, dörtten on dörde kadar olan sayıların toplamı bir sayı dizisinde diziler konusunda görmüştük. İlk terimle son terimi topla. on dörtte dördü topla. ikiye böl. Terim sayısıyla çarp. dörtten on dörde kadar kaç tane e, terim var, sayı var? on dört eksi dört on. bir ekle on bir tane. Ne olur netice? on dörtte dördü topla on sekiz, ikiye böl dokuz. on bir ile çarp doksan dokuz. P üçün alacağı tam sayı değerleri toplamı doksan dokuzmuş. Evet. Bakın içinde türev kullandım. Grafiğin şeklini kabataslak belirleyebilmek için. Eşitsizlik kullandık. E, diziler kullandık. Öyle değil mi? Sadece polinomun fazla bir özelliğini kullanmadık. E, sadece eksi üç ve iki değerlerini yerine yazmış olduk. Güzel bir soru. Ee, öğretici bir soruydu. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.